Hesaplanmış alanlar oluşturmak. Access 2010 kullanarak tıpkı Excel tablolarındaki gibi matematiksel işlemler yapabilir, kendi fonksiyonlarınızı yazabilir ya da oluşturucuyu kullanarak hesaplanmış alanlar oluşturabilirsiniz. Şimdi sorgu kullanarak bir hesaplanmış alan sorgusu oluşturalım. Bu örnekte stok tablosunda bulunan ürünler adetle çarpılıp üzerine %18 KDV eklenecektir. Bunun için boş bir alana tıklayın. Ardından şeritten sorgu ayarları menü grubundan oluşturucuyu seçin. İfade oluşturucu penceresi ekrana gelecektir. Bu pencereye şekildeki ifadeyi yazalım. İfadeyi yazdıktan sonra tamam düğmesine tıklayalım. KDV sorgusunu inceleyelim. Ürünlerin KDV'li fiyatlarının sorguya eklendiğini göreceksiniz.